Merhaba, ben herkesin içeriğini çalan Küçük Emrah. Baktım bu içerik tutmuyor, dramaya kaymaya karar verdim. Pa pa pardon, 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 pardon. Kanallar karıştı beyler. Neyse boş verin, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün elimizde bomba gibi bir dramamız var. Charmquell ve Meh kavgası. Olayın içinde boş şu bu falan var. Valla o kadar iyi oldu ki. Uzun zamandır konuşmak istediğim her şey resmen ayaklarımın altına kırmızı bir halı gibi serildi. İlk defa Charmquell'in harbiden boş yaptığı ve insanlara saldırdığı bir olay görüyorum özetle. Şu anda bu durum gerçekten benim bile canıma tak etti. Neyse gençler, siz çaylarınızı demleyin, mısırlarınızı kapın, patlatın, arkanızı yaslanın ve gelin beni bir dinleyin. Olayı direkt kısaca özet geçeyim. Son zamanlarda Charm'ı izlerken yayınlarda bir kanala sürekli salladığını fark ettim. Böyle incelediğimde de iki kanalın konseptlerinin birbirine çok benzediğini görüyoruz zaten. Aynı türde içerik üreten iki tane lavuk. Geçen günlerde Charm direkt bu konuyla alakalı bir yayın açtı. Söylediğine göre işte kanal kendisinin özentisiymiş, kopyasıymış, salak saçma hiçbir araştırma yapmadan içerik üretip sektörünü kirletiyormuş. Hatta iddiaları arasında kendisinin içeriklerini çaldı, fikirlerini çaldı falan da var. Böyle dedim Allah Allah ne oluyor falan böyle. Sonra fark ettim ki <laughs> adam yayında daha da öfkelenmeye başladı. İşte karşı taraf alıyor, sinirleniyor. Az daha malını çıkarıp böyle masaya vuracak zannettim. Mehdi bunun karşılığında video atmış. Ufak bir tartışma dönmüş kısacası. Şimdi öncelikle olay nerede oldu, nasıl oldu, kim çıkarttı, kim haklı, kim haksız? Şşş. Sakin ol. Biz niye buradayız oğlum? Öncelikle bu olaylara tarafsız yaklaştığımızda olayın Charm'ın başlattığını görüyoruz. Adamın sunucusunda bir yayıncı rolündeki, bak yayıncı rolündeki adamı attığı şeyin yetkililer tarafından atıldığını zannederek laf atıp kavga çıkarıyor. Halbuki daha öncesinde bu adamla yani Meh'le konuştukları da varmış. Özelden yazıp aga sen hayırdır falan demek yerine yanlış anlaşılmasına rağmen sunucularında bir daha yapmayın falan diye ahkam kesiyor. Daha aslında ikisinin de attığı aynı konseptteki bir videodan kaynaklı kendisine yorumlar attırdığını çaldı dedirttiğini iddia ediyor. Bu çok fazla komik bir iddia. Ulan bir milyona yakın abonen var. Yani daha yeni yirmi bin abone olmuş adam sana nasıl hasar verebilir? İşin arasına kaçmış etten bir farkı yok. Misal ben de intromda Şebnem Ferah Yağmurlar şarkısını kullanıyorum. Bana da gelip böyle arada mıhtan çalmışsın diyorlar. Bunu demelerinin tek sebebi adamla aynı intro şarkısını kullanmamız. Hani şarkıyı da kendi de yazmamış bak, tamam mı? Bu herkesin kullanabileceği bir şarkı. Şimdi ben gidip mıh bana saldırıyor, bana spam attırıyor, bana yorum attırıyor falan desem ne kadar saçma olur düşünüyorsunuz değil mi? Adamın benden haberi bile yoktur koyayım. Ama Charm'ın yaptığı şey tam olarak bu. Elinde bir kanıt olmaksızın suçlama yapma. Bu tarz şeylerin hepsinin sonrasında Baso ile beraber oturup adamı çekiştiriyorlar. Yayında sövdü, iyice bir salladı, laf attı. Ben bunun Charm'ın yakın arkadaşı Emre'ye de söyledim zamanında, Beyaz Kurt'a da söyledim. Charmquell dramalarda aşırı derecede büyük bir gerginliğe sahip. Haklıyken haksız duruma çok fazla düşüyor. Misal Yukurp olaylarında on dört yaşındaki bir çocuğa karşı neredeyse ayağa kalkıp bağıracak kadar kızdın oğlum. Ve izlerken diyorum Fırat ne yapıyor demiştim kendimce. Hatta o kadar kızıp sinirleniyor ki bazen iki tarafta da haksızlık varken sadece bir tarafı sevmediği için gidip ona nefret kusturuyor. Mesela Tost Yukup olayında sadece Yukurp'a kızı kanalın kapanır, kanalın kapanacak diye tehdit edip durdun. O sırada Evren'in panellemesinden bahsetmedin. Anasının babasının numarasının yayılmasından bahsetmedin. Dostun çocuğun annesine sövmesinden bahsetmedin.
Yayına e, uzaktan bağlanan e, Mozambik'te izleyen e, bir Eren var abi. Onun buradan anasını avradını s- e, bu kadar. Teşekkür ederim bu centilmen.
Ha işte.
Hele Tost'un tweetlerinde din düşmanlığı yapmasını geçeceğim ama Fırat sakin olmazsan bu şekilde din düşmanlarını bile savunabiliyorsun sen. Birazcık bakıp azıcık mantık yürütseydin zaten iki tarafın haksız olduğunu anlardın. Ama olayı öyle bir yonttun ki sadece bu olayda bir taraf haksız çıktı. Bunun tek suçu sensin Fırat. Bir rahat kalsana başkan ya. Bak diyelim ki haklısın. Hakkın yenmeyecek zaten. <laughs> Kalkıp çocukları dövecekmiş gibi konuşma. Hadi hepsini geçiyorum. Başo'ya da ayrı bir ayar oldum bu olayda. Çocuk için slide <laughs> gösterisi yapıyor demiş. La yeni bir kanaldan ne bekliyorsun canım benim? Charmquell Başo seviyesinde videomu çıkarmalı. Peki bu yorum yapan Başo kendisinin bir yıl önceki Mavi Balina videosunu hatırlıyor mu? Neredeyse hiç animasyon kullanmadan sadece fotoğraf kullandığın o video. İnsanları bu şekilde aşağılayıp yerden yere vurmaya gerek yok yani. Sakin sakin video çekmek istediğini söylüyorsun, işine odaklanmak istediğini söylüyorsun ama en ufak olayda da kavga çıkarıyorsun. Lan oğlum adam kendi kendine video çekip kimseye bulaşmıyordu. Yaptığınız yanlış anlaşılma, sakin olsanıza. Bu sefer de işte akıla tek bir soru geliyor. Sizin amacınız sadece tekelleşmek. Ve bu durum gerçekten yanlış gibi gözükmüyor. Charm'ın gidip çocuğa sen benim kopyamsın demesi ama yaptığı içeriğin yurt dışında popüler olması en güzel örneklerinden de biridir. Şunu bilelim, bu piyasada Charmquell'den önce bu işi yapan bir sürü insan vardı. Ama kimse gidip Charmquell'e sen içerik hırsızsın, sen şunu taklit etsin, busun busun demedi. Aşağılamadı, küfür etmedi. Adam emek verdi, güzel video yaptı ki Charmquell'in editleri mükemmel. Bu içeriğin çalınabilecek bir noktası var mı? Yok. Çünkü özenilebilecek bir şey değil. O bilgileri bulmak da her yiğidin harcı değil. Senin bu denli ünlü olmanın sebebi markalaşman ve yüzünü kullanman Fırat. Bunu bak zaten kendin söylüyorsun. Charmquell kusura bakma ama bu piyasada asla ilk değilsin. Hele Başo sen asla ilk değilsin. üç yüz kere konsept değişmiş adamlar çıkıp bunu ben getirdim, şunu ben getirdim, ben olmasaydım şu diyemez, diyemez. Tüm günün sonuna baktığımızda bu Charmquell kesinlikle Meh'in yükselmesini istemiyor. Bazı yayınlarında sallaması, arkasından laf atması, yayın açıp çocuğu çemkirmesi, üstüne bunları yaparken çoğunlukla haksız olması. En sonundaki finalde de siz yapmıyorsanız dahi aynen şöyle gözüküyor. Siz üç kişi bu piyasada yalnız olmak istiyorsunuz. Charmquell, Başo, Beyaz Kurt. Bunların altında tabii ki ekip üyeleri Kal ve Cabiliyet de var. Peki neden mi böyle düşünüyorum? Ağlama koyayım. Lan en ufak olayda hepiniz farklı kitlelere aynı şekilde aynı laflarla aynı argümanlarla lanse ediyorsunuz. Bu sefer amacınız bu yönde olmasa dahi sektörde tekelleşmeye çalışıyor gibi duruyorsunuz. Misal Beyaz Kurt'u çok severim. Emre'yi tanırım. Güzel bir arkadaştır. Adam mıdır? Bence adamın da dibidir. Ama sizin yaptığınız bu şeyler insanları bu şekilde zora da sokuyor. Ama hayır. Böyle bir durum asla olmayacak. Tekelleşme... Aa. <laughs> Sonuçta işleyen demir ışıllar değil mi Fırat'ım? Tamam en başta güzel güzel emek veriyordun. Her şey harikaydı ama çocuklar için gidip aa bak bunlar bilgi almadan bilgi almadan video yapamıyor. Ama bunlar bilgi almadan Video çıkaramıyor, bilgi bulamıyor. Oğlum kendin gidip son postlarında her yere mail koyuyorsun. Beyler bana ulaşın, çocuklar bilgiler verin diyorsun. Şu anda zaten ne yapsan herkes sana bilgiyle ulaşacak, bir milyon abonen var. Ayrıca yaptığın her şey bir bakıma da illegale kayıyor artık. Ben buraya mailimi bırakayım, panelci çocuklar panellesin, bana atsın, ben de oradan alayım. Nasıl olsa bu bilgiyi ben bulmadım, bana atıldı, benlik bir problem yok. Bunu en az sen de benim kadar biliyorsun Fırat. Ve bu duruma sesini çıkarmıyorsun. Bu kadar emek vermek istiyorsan mailden bilgi almamanı öneririm. Farklı bir türden Başo'ya da değinelim. Sevgili Başucum, yan karga videosunu yaparken ağzına ne diyorsun? Yandex Lens'ten arattım, bir mail ulaştım, maile bir mail yolladım, oradan gelen bilgiyle video yaptım. Ulan zaten bir fotoğraftan bak bilgi çıkarmak istiyorsan önce Google Lens'i aratırsın, sonra Yandex Lens'e. Senin bu video yapman aslında sadece ortalama beş dakika sürmeliydi. Ama öyle öyle geri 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 anlatıyorsun ki oğlum bir fotoğrafı bulmak istiyorsan yapacağın şey bu zaten. Hadi bunların hepsini geçiyorum, tekrardan Fırat'a dönüyorum. Madem böyle söylüyorsun, peki Einstein Emre abi olmasaydı sen o videoların kaçını yapabilirdin? Oğlum sen bu işin sadece mix kısmındasın ve bazen de yardım ediyorsun, eyvallah. Bu sefer diyeceksin ki ne alaka, biz böyle başladık, biz yakın arkadaşız, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Ha, dediğim şey de bu zaten, şu an saçmaladığımı ben de biliyorum. Ama en az senin yaptığın kadar saçma konuşuyorum. Sana bunu anlatmaya çalışıyorum Fırat. Hadi hepsini geç. Shorts'lardan abone kasmak mallıktır. Onlarca oh şey var, şu var, biz aptal mıyız? Kalıcı izlenmeler bir şeyler salladınız Başo'yla birlikte. Sonra ikiniz de gittiniz ve shorts videoları ürettiniz.
Bu adam iki bin on sekiz senesinde Çirkin Olmak, Deneyimlerim adında bir video yayınladı. iki bin yirmi üç sonuna kadar kanala bir milyon abone yapmaya çalışıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Piyangoyu kazansanız ne yapardınız bilmiyorum ama kesinlikle bu adamın yaptığı şeyi yapmayın.
Tamam, belki diğer insanlar gibi şuna tıklarsan bu olur, buna tıklarsan bu olur demediniz ama ikiniz de abone kasmak için yaptınız bunu. Hele Instagram'a attığın o post ne öyle Fırat?
iki bin on dokuz senesinde çok garip bir olay yaşandı. Bir e-spor maçıydı. Rox ve Vaevictis adındaki iki takımın mücadelesi için Riot Games özel bir etkinlik planlamıştı.
kırk yıldır herkesin anlattığı tarihten kalma dinozorların güldüğü bir olayı alıp sanki yeniymiş gibi anlatmışsın. Ha, beyler böyle bir olay vardı ama siz bilmiyormuş gibi davranın. Ben CharmQuell. Dostum sen de o zaman bu içeriği çaldın, hesap ver. Bu videoyu affedersin <laughs> ama bir benim babaannem çekmedi. Onu geç, konuştuğun yayının tekrarını paylaşmamışsın bile. Yani oradan kesit alıp size bir şey koyacaktım ama paylaşmadığın için alamıyorum. Yine de yayınlarını kaçırmadığım için yorum yapacağım. Video izlerken video sırasında sürekli şöyle diyordu. Bu yalan, bu doğru değil. Burada yalan söylemiş. Burayı kesmiş. Bak kesmişler dediği kısmı veriyorum size.
Yani bu kadını benim videoda yalanladığım, bütün hikayesinin yalan olduğunu anlattığım kızı doğru olarak sunuyor bu videonun sonunda. Ve abi ben bu videonun doğrusunu yaptıktan sonra bir de abi bir de buna part iki yüklüyor.
Oğlum bu senin kesit kanalında böyle, kesit kanalına böyle atmışsın. Adamlar oradan alıp koymuş. Adamlar kesmemiş bile. Bu adamların suçu ne?
Bu konuyu en iyi şekilde şöyle bitirmek istiyorum. Yunus Emre'nin sevdiğim çok iyi bir mısrası vardır. Gezdim Halep Şam, eyledim ilmi talep. Meğer ilim bir hiçmiş, ille de edep, İlle de edep. Ne kadar haklı olsan da doğruyu söylemiş bir söz karşısında kılıcı kırılmış bir şövalye olarak yerde duracaksın. Ve biz de çıkıp YouTube'da ilk defa Charmquell'in zırhında iz bırakılmış diyebileceğiz artık. Umarım kendini toplarsın ve aynı hataları tekrar tekrar yapmazsın. Çünkü ne kadar kızsam da en aktif izleyicilerinden biriyim. Hiçbir yayınını kaçırmam, hiçbir olayını kaçırmam. İyi bir adam olduğuna da inanıyorum. Bu yüzden seni bu halde görmek inan ki en çok da beni üzüyor. En azından Baso gibi sakin sakin izleyip yorum yapsan ve sinirlenmeseydin her şey çözülür gibiydi. Bugün kalp kırdıysak affola ama kırılan kalpler ağlamak yerine kendini tamir etmeli ve geliştirmeli. Benden bu kadar. Ciao.
Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin. Ben D J Ercik. Yalnız bakın ki e, bazı kişiler benim videolarımı kullanıyorlar. Gerçekten çok yanlış bir davranış. Ya kimse kimsenin videosunu kullanamaz. Bu bir sanal alem. YouTube diye bir site. Ananızı avradınızı.